Selamlar. Umarım her şey yolundadır. Sağlığınız yerindedir. Biz kaldığımız yerden tiyatro konuşmaya devam ediyoruz. Geçen hafta Dionysos kültünü bir bulaşıcı hastalık olarak, bir pandemi olarak anlamaya çalıştık. Görevimizi yerine getirdik. Bu pandemi günlerinde tiyatroyu da pandemiyle, salgınla ilişkilendirmeyi başardık. E artık yavaş yavaş tiyatronun kendisinden konuşmaya başlayacağız. Çünkü birçoğunuz şunu söyledi. Ya bu anlattıklarınızla tiyatro arasında nasıl bir ilişki var? Evet, hiçbir ilişki yok. Haklısınız. Biz şimdiye kadar tiyatronun kökenindeki ritüellerden bahsettik ve bu ritüeller birçok toplumda, Mısır'da, Afrika kabilelerinde, Babil'de, Sümer'de yapılıyor, yapılanıyor. Anadolu'da da benzer kültürler var. Fakat bu ritüeller hiçbir şekilde dönüşüp bir tiyatro formunu almamışlar. Şimdi yavaş yavaş o ritüelin tiyatro formunu aldığı döneme geleceğiz. Milattan önce altıncı yüzyıldan bahsedeceğim. Bir parantez olsun. Zamanında bu Dionysos müritleri tiyatroda, antik tiyatroda gösterileri izlerken, çünkü biliyorsunuz bunlar bir taraftan dinsel bir bayram, gösterileri izlerken şunu söylüyorlarmış. Dionysos bunun neresinde? Yani izledikleri tiyatroyla önceki kökendeki ritüeller arasında hiçbir benzerlik göremiyorlarmış. Evet öyle. Yani bu ritüeller çok dramatik bir dönüşüm, bir değişim geçirerek tiyatroya evriliyorlar. Geçen programda şundan bahsetmiştik. Tanrı'nın maskeyle temsil edilmesi. Bu bahsettiğim katılımın, ritüel katılımın tiyatral temsile dönümünde önemli bir aşama. Tabii diğer ritüellerde de Tanrı maskeyle temsil ediliyor. Birçok Afrika kabilesinde çeşitli maskeler görüyoruz veya diğer topluluklarda. Ama bu Dionysos maskesi, Yunan toplumundaki maske yavaş yavaş dinsel anlamının ötesinde toplumsal, kültürel anlamlar üretmeye başlayacak. Zaten biz de tiyatrodaki temsili hep buralarda bulacağız. Yunan kimliğiyle doğrudan ilişkilendirmeye çalışacağız. Daha sonraki programlarda özellikle tragedi ve komediyi konuştuğumuzda kendilerini nasıl temsil ediyordu Yunanlılar, onları zaten detaylandırmaya çalışacağım. Şimdi altıncı yüzyıla dönelim. Önceki dönemde bahsettiğim gibi ritüeller dağlarda gizli saklı yapılıyorlardı. altıncı yüzyılda ise biz Dionysosçu toplulukları kent içinde, kasabalarda, sokaklarda görmeye başlıyoruz. Bunu da en iyi ifadesi Komos, Bakkos, Ditrambos adlarını alan Dionysos için yapılan yürüyüşler. Bu yürüyüşlerde Tanrı'nın doğumu ve ölümü için tatlı acı söylenen şarkılar, şiirler ve dans gösterileri. Yani bugün bizim aslında farklı farklı sanatlar olarak gördüğümüz e, türleri biz bu Komos'ta, yürüyüş alaylarında hepsini görebiliyoruz. Özellikle bu yürüyüşlere katılan kimseler yüzlerini maskeyle örtüyorlar. Aslında kendi kimliklerinden çıkıp, geçen programda da söylemiştim, tanrılarıyla özdeşleşiyorlar. Ona doğru yükseliyorlar ve perdelenmiş suratlarıyla birlikte kent meydanına giriyorlar. Şimdi kentteki kimse bunları tanıyamıyor dolayısıyla ve Dionysosçuların alt sınıftan gelen kimseler olduklarını biliyorduk.
Bu yürüyüşlerin hedefi, özellikle Komos alaylarının hedefi zengin üst sınıflar. Yüzleri maskelenmiş olan kimseler işte o zengin evlerine boya atıyorlar, işte ne bileyim küfür atıyorlar sokaklarda gördüğü zaman o zenginleri, yani o sınıf kinini tırnak içerisinde bugünkü terminolojiyle söylüyorum. Yani o yoksulluklarından dolayı duydukları nefreti doğrudan yansıtma imkanı buluyorlar. Tabii bunu bir sanat perdesiyle yapıyorlar. Alayla, dalga geçerek, küfür ederek yapıyorlar. Diğer bir önemli özelliği bu komosçuların özellikle alkolle kendilerinden geçmiş olması. Cinsel şakalar, kaba saba sözler, e, tehlikeli, saldırgan, vahşi, agresif gruplar bunlar. Bunlar yavaş yavaş bahsettiğim gibi kentte görünüm kazanmaya başlıyor ve artık kent bunları tanımak zorunda kalıyor. Tabii benzer dönemde bu tanınmanın göstergesi olarak Komos yarışmalarının yapıldığını görüyoruz. Bu da şöyle oluyor. Atıyorum e, o dönem beş tane demo var. İşte deme yerleşim yeri söylemiştim. beş deme arasında yarışma düzenleniyor. Her demenin bir Komos alayı var. İşte bu alaylar yüzlerini maskelemişler. Şarkılar, şiirler söylüyorlar. Tanrı'yı ifade etmeye çalışıyorlar bu yürüyüş boyunca. Hangi köy, hangi deme daha çok Dionysos'un ötekiliğini temsil edecek? Yani yarışma bunun üzerinden kurgulanmış. Yarışma çok önemli çünkü daha sonra tiyatroyu doğuracak unsur da bu. Yani Yunanlıların o çatışma, agon kültürü ve yarışma kültürü. Bunlar daha sonra demokrasiyi, hukuku, vatandaşlığı ve tiyatroyu doğuracak en temel özellik olacak. Şimdi milattan önce bu beş yüz seksenler civarı olduğu tahmin ediliyor. Fakat bu işin daha da artık resmi bir bayram niteliğini alması yönetici Peisistratos döneminde, tiran olan Peisistratos döneminde gerçekleşen devrimle açığa çıkıyor. Peisistratos ilk kez aslında kendi o yönetici sınıfının politik ayrıcalığını topluma kabul ettirmek için resmileştirmeye karar veriyor. Yani o gizli yapılan, köylerde ufak tefek yarışmalar halinde olan, dağlarda yapılan ritüeller artık devletin resmi bayramı oluyor. Bu çok önemli bir eşik noktası. Peisistratos'un yaptığı bu müdahaleyle birlikte daha önce aslında kendi içerisinde birçok vahşi eylemler taşıyan, aşırılıklar olan o dionysos ritüellerinin törpülendiğini, ehlileştirildiğini, kabul edilebilir bir forma dönüştüğünü görüyoruz. Yani şunu söylüyor aslında Peisistratos Dionysosçulara. Bakın siz köylerde, dağlarda gizli saklı yapacağınıza gelin güçlerimizi birleştirelim ve Yunan toplumunun kimliğini, uygarlığını, başarısını bütün dünyaya duyuralım. Peisistratos aslında gizli saklı yapılan bu ritüelleri bütün dünyaya duyuracakları bir gösteriye çeviriyor aslında. Bir tür resmi tören hali oluyor. Yani bugün biz on dokuz Mayıs'larda, yirmi üç Nisan'larda gördüğümüz o tören alaylarının arkaik versiyonunu, hatta ilk versiyonu, kurucu versiyonunu modern devlet anlamıyla Yunan toplumunda ve bu Dionysosçu bayramlarda görüyoruz. İki büyük bayram var. Bunlardan bir tanesi Büyük Dionysos Bayramı. Genelde Mayıs ayının ikinci haftası civarı yapılıyor. Beş gün süren bir bayram bu. İkincisi ise Lenea Bayramı, Küçük Dionysos diye de geçiyor. Bu da Eylül-Kasım aralığında yapıldığı söyleniyor. Yani birisi özellikle Büyük Dionysos Festivali resmi niteliği çok ön planda ve devlet töreni olarak düşünmeniz gerekir. Diğerini ise aslında kırsalda yapılıyor. Daha çok köylüler ve yöre halkı katılım gösteriyor. Bu Mayıs ayında gerçekleşen büyük resmi tören özellikle havalar güzelleşmeye başladığı zaman, deniz ulaşımı daha uygun olduğu zaman yapılıyor. Çünkü amaç aslında Yunan kimliğini bahsettiğim gibi bütün dünyaya duyurmak, tüccarlara, gezginlere, elçilere göstermek ve dolayısıyla gidin kendi memleketinizde anlatın Yunanlar nasıl uygar insanlar. Çünkü tiyatronun temsil olduğunu söylemiştik. Bu temsil ise geçmişi bugüne getirme özelliği taşıyor. O da şu, Yunanlar diyor ki bakın biz eskiden böyle barbarlıklar yaptık. Böyle kötülükler, vahşilikler yaptık ama şimdi bunları aştık. Nasıl bir geçmişe sahip olduğumuzu temsil ediyoruz. Kendi kimliğimizi temsil ediyoruz. Uygar bir vatandaş olarak. Böylesi bir alt metin gizli aslında bu resmi şenliklerde, tiyatronun amaçlarında da. Şimdi bunun bir yarışma kültürü olduğunu söylemiştim. Özellikle bu demoslar arasındaki yarışmaya vurgu yapmak lazım. O dönem on tane büyük demos var ve özellikle tragedya yarışmaları ve komedya yarışmaları da bu demoslar arasında bir rekabet halinde. Her demosun, yani her yerel birimin kendi korosu var ve bu koroları finanse eden bir e, koroges diyorlar, bir zengin var. Aslında bu yarışma bir nevi zenginler arasında da oluyor. Çünkü o yarışmayı kim kazanırsa geriye dönüp kendi memleketine gittiği zaman bir ödülle gidecek. Zaten tragedya ismi Trogos Odia diye geçiyor. Bir keçi için söylenen şarkı, keçi tragedya ozanına verilen ödül. Yani bir ödül var işin özü. E, bu ödülü almak için yapılan yarışmalar bunlar. Aynı anda koro, korogesler arasında bir yarışma olduğu gibi şairler arasında, oyuncular arasında da yarışmalar oluyor. Bu Pantheon'daki tapınakta hala sütunlara kazılı bir şekilde, atıyorum milattan önce dört yüz seksen yedinin en iyi oyun yazarı, en iyi şairi, en iyi oyuncusu vesaire hala kayıtlıdır. O şekilde bizim de elimize kalan işte Aiskhylos, Sofokles ve Euripides gibi tragedya ve Aristofanes gibi komedya yazarlarının kaç birincilik aldığını, hangi yıllarda oyunlarının kaçıncı sırada yer aldığını biliyoruz. Dolayısıyla biz bu şenliklerin ve festivallerin bir yanıyla bir yarışma kültürü olduğunu muhakkak hatırlamamız lazım. Diğer yanıyla da bir festival tabii bu. Kolektif emekten sonra kolektif yemek, bir cümbüş hali, bir kendinden geçme hali. Bu özellikle Büyük Dionysos zamanında hapishaneler bile açılıyormuş. Köleler buraya gelip izleyebiliyorlar.
Tabii kadınlar gelemiyor çünkü kadınlar vatandaştan sayılamıyor ve kadınların aslında kamusal alana çıkma hürriyeti yok. Onlar özel alanla maalesef bu şekilde yaşayabiliyorlar. Ama biz bu festival zamanının bir tür topluluk olma, bir Yunan kimliğinin buluştuğu bir zaman olarak düşünüyoruz. Bunlar beş altı gün sürüyor bahsettiğim gibi. Birinci gün dinsel seremoni yapılıyor. Dionysos heykeli tapınaktan çıkartılıyor ve kentin meydanlarında gezdiriliyor. Son derece kutsal bir ayin zaten bu. Tanrı için yapılan gösteriler. İkinci gün yarışmalar başlıyor. Ditrambos yarışmaları var. Bu Ditrambos yine Dionysos için söylenen şiir bahsettiğim gibi. elli kişilik bir topluluk bunlar. Birlikte bir çember oluşturup bir ayin gerçekleştiriyorlar hep birlikte. Müzik ve dans ve alkolle birlikte. Ertesi gün tragedya, ertesi iki gün tragedya gösterisi var. Hatta üç gün tragedya yarışmaları yapılıyor. Sabahtan akşama bunlar. Biz Aristoteles'ten de biliyoruz, Poetika'da bahsediyor. Gün doğumundan gün batımına kadar olduğunu biliyoruz bu gösterilerin. Üç gün bu şekilde tragedya yarışmaları sürüyor ve son günde bazen iki gün daha oluyor. Komedi gösterileri gerçekleşiyor. Şunu söylemem gerekir. Tragedya gösterileri de bir dörtleme olarak aslında sahneleniyor. Onu zaten haftaya konuşacağız. Üç tragedya bir satir şeklinde. Tragedyalar üçleme, trioloji, satir de aslında o tragedyanın bir tür parodisi gibi düşünebiliriz. Dediğim gibi haftaya biraz daha bunlardan bahsederim. Beş gün süren bir cümbüş hali olduğunu düşünmeniz gerekir. Dediğim gibi bu bir yarışma kültürü aynı zamanda ve Yunanların kendilerini temsil etme, bütün dünyaya duyurdukları bir organizasyon, bir büyük resmi devlet organizasyonu. Şimdilik festivaller için söyleyeceklerim bu kadar. Haftaya tragediyeyi konuşacağız. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.